Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber e okul notlarımı inceleyeceğiz. Bu arada yıllardır okula gitmediğim için ve e-okula girmediğim için e okul numaramı unutmuşum. Yani o okul sırası numarasını unutmuşum ve giremedim arkadaşlar. E-okuluma giremiyorum. Maalesef giremiyorum. Fakat e okul notlarımı incelememi istediğiniz için ben de eski bilgisayarın hard diskini aldım ve yeni bilgisayarıma taktım arkadaşlar. Oradan e okul notlarımın screenshotları vardı. O kadar eski yani arkadaşlar. Ve şimdi sizlerle birlikte onlara bakacağız. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar böyle bir yirmi bin like atın böyle videoların devamı için. Bu arada sadece dokuzuncu ve onuncu sınıfım var. Başka yok, bulamadım. Elimizde bu kadar var. Onlarla idare edeceğiz. Hadi bakalım. Evet, ilk dokuzuncu sınıftan başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beden eğitimi yüz almışım. Vay be, maşallah. İlk dönemden bu dokuzuncu sınıf lise bir daha arkadaşlar. Biyolojiden altmış sekiz almışım. Yani çok da öyle iyi değil açıkçası. Coğrafya yetmiş beş. Vay, bayağı iyiymiş açıkçası. Dil ve anlatım. Oğlum bu böyle bir ders mi vardı lan, hatırlamıyorum. O kadar uzun süre oldu ki açıkçası. yetmiş almışım. Din kültürü ve ahlak bilgisi seksen üç. Lan nasıl? Lan yüz almam lazımdı benim. yüz. Din kültürü ve ahlak lan. Terbiyesiz miyim neyim? Fizikten yetmiş bir almışım arkadaşlar. Görsel sanatlar ve müzikten yetmiş bir almışım. Ulan zor derslerden iyi almışım. Kolay derslerden düşük almışım. Kimyadan yetmiş altı almışım. Vay anasını. Bak matematiğe bak, gel. Matematiğe bak. İlk başta doksan yedi almışım. Sonra seksen dört, seksen beş, seksen beş derken seksen yedi. Yani matematik gibi zor bir dersten yüksek almışım anasını. Mesleki gelişim altmış iki. Sağlık bilgisi altmış bir. Oğlum böyle dersler mi vardı lan? Seçmeli girişimcilik seksen altı. Seçmeli temel dini bilgiler doksan yedi. Oğlum böyle dersler mi vardı lan biz lisedeyken? Tarih altmış üç. Türk edebiyatı yetmiş sekiz. Yabancı dil elli bir. Bir İngilizcem kötü gelmiş arkadaşlar. Onda da kalmamışım en azından. İkinci dönem ise arkadaşlar beden eğitiminden bir doksan beşe düşmüşüz. Biyolojide bir seksen bire çıkmışız. Coğrafyada altmış dokuza düşmüşüz arkadaşlar. Dil ve anlatımda bir seksen altı yapmışız. Oğlum ben lisenin ilk dönemi o zaman teşekkür almışım. Baktığında ikinci dönemi de galiba teşekkür almışım. Din kültürü yetmiş sekiz. Oğlum din kültürü hocamız mı dandikmiş ya? Ben çünkü arkadaşlar din kültüründe ortaokulda full yüz alırdım. Çünkü kolaydı yani. Görsel sanatlar, müzik doksan. Matematik, bak matematiğe gel. doksan beş ortalaması. Vay anasını be. Mesleki gelişim yetmiş üç. Seçmeli temel bilgisi girişimcilik yetmiş bir falan filan. Temel dini bilgilerden yüz almışım arkadaşlar. Bak yüz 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 yüz. Helal olsun lan bana. Türk dili ve edebiyatından altmış, altmış sekiz ve altmış üç almışım. Bu önemli değil. Şimdi onuncu sınıfa bakalım. onuncu sınıfta neler yapmışız onu merak ediyorum. Aa, onuncu sınıfın sadece birinci döneminin screenshot'ı var arkadaşlar. İkinci döneminin yok. Beden eğitimi yine yüz.
Kaslıyız babacığım. Bilişim teknik resmi bilişim. Ha ben bilişim okuyordum arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Ondan altmış iki almışım. Bilişim teknolojilerinin temellerinden elli üç almışım. Biyolojiden elli almışım. Coğrafyadan yetmiş sekiz. Dil ve anlatımdan elli sekiz. Fizikten kırk almışım. Aga ilk defa ellinin altında bir not. Paket programlar ne lan? seksen beş almışım ondan da. Programlama temelleri ne anasını satayım. Böyle ders mi olur ya? Tarihten altmış iki almışım. Temel elektronik ve ölçmede kırk bir almışım. Türk Dil Edebiyatı'ndan elli dört almışım. Yabancı dilden elli dokuz almışım. Bayağı çöpüz yani.